Selam dostlar.
Dostlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bıldırcına aşı vurulur mu? Babam şırıngayı eline almış. Şırınganı gösterir misin baba? Evet, babamın şırıngası elinde. Şimdi ilk önce sorumu sorayım baba. Bıldırcına aşı vurulur mu diye. Kuluçka makinesini göstereceğiz. Yeni çıkan çinleri göstereceğiz. Bir de biz nasıl aşı vuruyoruz onları da göstereceğiz.
Bu birkaç gün önce vurduğum aşı.
Evet arkadaşlar.
Bıldırcın aşı biz yapmıyoruz arkadaşlar. Bizimkisi küçük olduğu için, az olduğu için bizim aşı olayımız temizlik olayı, hijyen olayı.
Bir saniye. Sen bıldırcına aşı yapıyor musun diye soruyorum.
Hayır.
Bıldırcına biz hobici küçük bir işletme olduğumuz için aşı yapmıyoruz. Peki
Hayvanımız az.
A sınıfında bir kaliteli üretimci olsan, kapasiten çok olsa kanatlı hayvana aşı yapılması gerekiyor mu?
Oğlum sürü sayısı arttığında risk de artıyor.
Hı hı.
O zaman aşı gerekiyor. Kapasite meselesi yani. Şimdi biz temizlikle baş edemezsek ne yapacağız? Çareyi aşıda arayacağız.
Anladım. Hobiciler için şu an gerek yok. Hobicilerin de yapması gereken.
Hobicilerin yapacağı şey temizlik.
Heh.
Hijyen.
Aynen öyle.
Hayvan sayısı yani 3-5 tane hayvana ne aşısı yapacaksın? Güzel, zaten hayvana iyi baktığında aşı ihtiyacı duyulmuyor. Sağlıklı o hayvana niye aşı yapacaksın ki?
Doğru söylüyorsun. Sen bir aşıyı nasıl yaptırıyorsun? Bize bir göstersene baba.
Bak bu yıkanmayan, aşı yapılmayan kafes.
Hı hı. Şimdi yıkadığımız kafesi de göstereceğiz.
Şimdi bunu da dün yıkadım. Onu oraya aldım, onu oraya aldım. Şöyle havaların ısınmasıyla birlikte arkadaşlar bu yıkama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Hayvan sayısına göre, kirlenmesine göre, duruma göre. Bizim kafeslerimiz kirlendi, tozlandı. Bir de dedik psikolojik olarak bahar temizliği yapalım.
Evet.
Yeni damızlıklar çıktı yavrular.
Hı
Onları temiz kafese koyacağız.
hı.
Şimdi bunu da yıkadım. Yarına hazır. Oradaki hayvanı buraya aktaracağım. Ve asalak ilacını yaparak.
Anladım.
Parazit.
Parazit ilacını yaparak. Baba bir suyla nasıl yıkıyorsun? Bu kafesler nasıl yıkanır? Bir gösterir misin?
Bak oğlum, deterjanım, çamaşır suyum, suyum, fırçam elimde.
Evet.
Temizledim ben, sen geldin. Olay bu. Kıpkıcır oldu. Su.
Suyla bir nasıl yıkadığını göstersene baba.
İlk önce yumuşattım.
Tamam.
Bir gün önce. Ondan sonra geldim, bir su daha tuttum. Yumuşadığından emin oldum. Pislikler akmaya başladı.
Arkadaşlar böyle plastik kafes olduğu için hiç korkmadan suyla yıkayabiliyorsunuz.
Islattım. Dışkılar aşırı yapışmış.
Aha.
Yumuşadı. Ondan sonra verdim deterjanın, çamaşır suyunun gözüne.
İşte plastik olması bu yüzden iyi.
Fırçaladım. Tabii.
Rahat rahat.
Oldu sıfır.
Söylemezsem anlaşılmaz yani. Yeni kurdum desem o yeridir yani.
Tamam, suyla ıslattık baba.
Hı hı.
Fırçayla da fırçalıyor musun?
Tabii deterjanımı, sabunumu aynen öyle oğlum, temizlik.
Araba yıkarmış gibi he?
Böyle tertemiz oldu. Yemliklerini, altlıklarını şimdi buralara zamanla bitpire yuva yapıyor.
Yapar.
Kenarlara. Her ne kadar da plastik olsa gözden kaçıyor. Kullandığım ilaçları da arkadaşlara göstereyim. Sinek olmasın diye, kara fatma olmasın diye, bitpire olmasın diye veterinerimizin tarifesinde, talimatında şu ilacı kullandım arkadaşlar.
Memnun musun bu ilaçtan?
Ya önlem amaçlı, parazitle ilgili.
Şöyle göstereyim.
Çünkü gelen giden çok oluyor. Yabani kuşlar geliyor.
Bu etkili, etkili bir ilaç arkadaşlar.
Etkili. Şunu da sadece kafalarına, enselerine enjeksiyonla, şırıngayla birer damla damlatıyorum.
Küçük baş büyük başa.
Sadece boynu kısmına.
Anladım.
Yani önlem amaçlı. Kıştan çıktık. Zamanla epeydir de yapmıyordum. Bir şey olduğundan dolayı değil, olmasın diye yaptım.
Anladım. Sen ihtimale karşılık yaptın.
Aha. Zaten burada da tariflerini yazdı. 5 litre suya 100 miligram katarak bunu çamaşır suyuna, deterjana, kovaya koyuyorum. Paspas yapıyorum yerleri.
Hı hı. Bizim aşımız bu şekilde mi oluyor baba?
Ha, yapabileceğimiz bunlar oğlum.
Şimdi kuluçka makinesine gelirsek bir tane kuluçka makinemiz kaldı. 20 tane kuluçka makinesine sahiplendirdik 10 gün içerisinde arkadaşlar.
Bunu da numune bekletiyorum.
Çok mesajlar çok geliyor. İstekler çok var. Babam mesajlara cevap veremiyor. Bazı arkadaşlar.
Oğlum gelen oluyor, arayan oluyor. Yani işlerim var, mesajlara falan.
Hı hı.
Yani mümkün değil, yetişemiyorum. Makineye çok talep var.
En kısa zamanda aynen öyle.
Çıkımlar çok güzel. Bu hafta bir 10 tane daha yaptım.
Bunu da çalıştıracağız.
Yarın hı.
Sizlere göstereceğiz.
Makineden güzel haberler geldi. O da
Plastik kapları soran oluyor. İnternetten arkadaşlar sipariş verebilirsiniz. Biz de internetten alıyoruz.
bıldırcın yolu olarak girdiğinizde arkadaşlar satan firmalar var.
Evet. Kuluçka makinemizden artık 10 mu oldu, 11 mi oldu?
Bak oğlum, ha ilk çıkımlarını alan adamlar tekrar sipariş veriyor.
Çıkımlarımızı aldık.
Akrabasına, eşine, dostuna hediye. Mesela Hollanda'dan bir müşterimiz aradı. 10 tane Yozgat'a gönderdik. Köylülere dağıttı.
Köylülerine dağıttı.
Hı hı.
Çok güzel. Bizim kendi büyük ana makinemizde arkadaşlar bayağı çıkım oldu. Bundan da 10 tane 11 tane çıkım aldık. Şu ana kadar makine randımanlı olarak devam ediyor. Herhangi bir düşüş yok. Bunlardan hangi bıldırcınlar çıktı baba? Onları da göster. Çıkan çim bıldırcınları dün paylaşmıştık videomuzda. Artık günlük videolar çekiyoruz arkadaşlar. Aktif olarak paylaşımlar yapıyoruz. Burası bizim yavrularımızın olduğu bir nevi büyük ana kucağı odası. Burada da
Ya senin baban işi biliyor be.
Değil mi? Bak camı da silmişsin var ya baba.
Görüyor.
Var ya sen bugün harbi güzel bir temizlik yapmışsın. Hay maşallah. Arkadaşlar bunlar da bugün çıkan yavrularımız.
Dün akşam çıkmaya başlamıştı ya. O yavrular.
Haha, dün videoda bir tane kırılmıştı. Dedik bir tanesinin gelmesi bunlara haberci oluyor. Peki baba, hem hayvanları göstereyim hem de muhabbet edelim. Kaçıncı günde aldın, kaç gün beklediler?
24 saat dün akşam çıktı.
Hı.
Bugün akşam da aldım.
Güzel, 24 saatte alıyorsun.
Bak oğlum, hayvanların sağlık durumunu görüyor musun?
Hı. Dereceyi kaç yaptın bu şu an ilk aldığında?
Ben dereceye bakmam. Benim derecem hayvanlarımın turu. Şu ortam.
Şu an kaç olduğunu biliyor muyuz peki? Şu an içindeki derecenin kaç olduğunu biliyor muyuz?
Bilmiyorum. Ben bu tura bakarım kardeşim. Ben dereceye bakmam. Bana hayvanlarım doğruyu söyler.
Bazı arkadaşlar derece soruyor da o yüzden sordum.
Tur. O aldatır insanı. Yerine, mevsimine, iklimine göre önemli olan bu turu yakalamak.
Hı hı.
Eğer benden doğru bir şey istiyorlarsa bu. En doğruyu hayvanın kendisi söyler. Derecede hayvan üşüyenden sonra senin derecen kaç olursa olsun. Derece sana uymaz. Derece hayvanlara uyacak. Hayvanları dereceye uydurmaya çalışırsan telef edersin.
Peki bunların hepsi Çin bıldırcını mı?
Hepsi için burada. Artık partileri birbirine katmayacağım oğlum. O hayvanlar bu hayvanlara eziyor. Bunlar narin, küçük.
Ben de onu soracaktım. Ben senden...
Zamanla o hataları yaptım. İşte istisnalar kaideyi bozuyor.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlara bak, yeni bir eski amatör çalışmamı göstereceğim. Bak suluğu görüyor musun? Orada bir çalışma yaptım bak.
Ha.
Bak şimdi suya düşüyor diyorlar ya.
Evet.
Hadi düşsün bakayım.
Bazı arkadaşlar etrafına taş koyuyorlar baba, küçük.
Yok oğlum, hortum.
Anladım.
Hortum daha mantıklı. Hem hijyen, hem temizlik, hem garanti çözüm.
Anladım. En güzel aslında gaga suluk.
De işte onda da güzel içiyorlar. Hayvan yavru olduğu için aklı bak şunun yatışına bakıyor musun?
Ha. İlk yavru. Valla ben sana... <laughs> Oo.
<laughs> Bak bir tane sakat yok oğlum.
Keyif yapıyorlar ama şöyle göstereyim. Evet maşallah.
O telin çıkım sepetinin altına tel gerdim ya.
Hı hı.
Olayı çözdüm. Yani bıldırcın konusunda arkadaşlar bize güvenin, inanın. Bütün her şeyi sizlerle paylaşıyoruz. Bunu da bir beklentisiz, karşılıksız yapıyoruz. İnsan, vicdan. Yani bu hayvanlar da yaşasın, yaşatılsın. Emeğiniz boşa gitmesin. Üzülmeyin. Yani candır nihayeti. Siz Allah'a emanet, onlar size emanet. Yani olay bu. Bizi izlediğinizde bu sonuçları alacaksınız.
Arkanda straforlar görüyorum baba. Dikkatimi çekti. Bunlar ne işe yarıyor? Niye?
Onlar yumurta paketliyorum oğlum.
Ha, burada olmasının bir sebebi var yani.
Hı hı.
Bunlardan bir tık büyük olan yavrular burada. Yukarıda bıldırcın yavruları var.
Altta biraz bunlardan biraz iki hafta mı bir hafta mı büyükler var artık, tarihleri de unuttum, görüyor musun?
Tam tüye girmişler. Bir saniye şöyle.
Bunlar da daha 12 haftalık yani. Bunlardan bir önceki parti.
Şu an en çirkin dönemleri arkadaşlar. Tüye girdikleri zaman.
Bunlar var ya, bunlar cin cin. <laughs>
Bayağı da var baba maşallah.
Evet. Oğlum üretim mevsimi daha yaz geldi 2 gündür, hayvanlar hemen rahatladı.
Ne güzel. Ne güzel yatıyorlar ama.
Peki lamba 7/24 açık olması hayvanlara sıkıntı yaratıyor mu baba?
Hayır oğlum, yemi suyu görmesi lazım. Bunlar yavru yavru bebek.
Hiç bilmiyormuş bir arkadaşın gözünden ben sana soruları soruyorum. Lambamız 7/24 yanıyor arkadaşlar.
Hayvanlar anaç olana kadar
Hı hı.
günler de uzadı ama led lambada olsa mutlaka ışık ve ısı versinler. Yani bunları böyle gezdiren ısıyla ışıktır. Cesaret veriyor. Hayvan korkmuyor. Şimdi ışığı söndür, kıyamet kopar burada.
Anladım. Baba.
Yani bunun da bir canlı olduğunu unutmamak lazım.
Evet.
Burada söylemek istediğim olay şu. Bu turu yakaladıklarında bu işi başarmışlardır. Bak pisliğim alta düşüyor.
Hayvan gübresiyle buluşmuyor, yemiyor.
Ya bir de bu kuş demek tel demek oğlum. Hayvan cesareti tutunduğu yerden alıyor.
Hı hı.
Tutununca cesareti, morali düzgün oluyor. Güven geliyor kendine. Bak şu tur mükemmel. Bak orada da ayarlanabilir lambam var. Günden güne turuna göre o lambanın ayarını düşürteceğim, yükselteceğim. Üşüyorlarsa yükselteceğim. Hava değiştiyse, bugünlerde sık sık hava değişimi oluyor. Mevsim geçişi.
Evet. Ya ayarlanabilir olması güzel bir şey.
Tabii oğlum, kumanda. Kontrol sende. Ya aşırı ısı da öldürüyor.
Anladım. Baba teşekkür ettim.
Beyler. Baba çok yorgun be. Saat kaç?
Saat 12 küsür baba. Bir de iftar muhabbetleri falan var.
Tamam. Bak kardeşim, bu adamdan şikayetçiyim.
Biraz dinlenelim.
Hiç bana yardımcı olmuyor.
<laughs> Başladık. <laughs>
Heh, bunu da bilin. Çok zor durumdayım.
Ben bir daha genç olmayacağım baba. Bırak biraz gezeyim.
Ha? Bu kadar da genç olma ya.
Birazcık birazcık tadını çıkaralım ha.
Yani biraz daha sıkıştırsan doğru köye kaçarım.
Evet.
Ha, orada telefon çekmiyor. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar Allah'a emanet, görüşürüz.